Çevrenizdeki ikiyüzlü, sinsi, menfaatçi, güvenilmez, kötü niyetli insanları çok kolay bir şekilde tanımanı sağlayacak 5 tane etkili teknikten bahsedeceğim bugün sana. Ama öncesinde ailemizin büyümesine katkı sağlamak için bize abone olabilir ve videomuzu beğenebilirsin. Hayatımın çok büyük bir kısmında son derece iyi niyetli, sevecen, samimi, sempatik, yardımsever ve nazik bir şekilde geçirmiştim. İnsanların yardımına koşuyorum, benden talep edilmeden onlar için uğraşıyorum, kendimden çok başkalarına feda ediyor ve sürekli olarak taviz veriyordum. Bunun karşılığındaysa insanlardan iltifat alıyor, insanların beni takdir etmesiyle gururlanıyor, onlardan sanki gerçekten sevgi alıyormuş gibi kendimi değerli hissediyordum. Aslında insanların beni suistimal ettiğini, bana küçük bir ekmek parçası vererek karnımı doyurduklarını düşünmelerini sağlarken diğer taraftan onlar için çok fazla kendimden taviz vermeme yol açtıklarını çok geç bir şekilde fark etmiştim. Neden? Çünkü herkesi ben kendim gibi düşünüyordum gözüm açık değilken. En yakınımdaki olan insanlar tarafından yara aldım, arkamdan iş çevrildi, kuyum kazıldı ve sonrasında gözüm açıldı. İşte bu acı verici deneyimler sonrasında geliştirmiş olduğum o etkili 5 tekniğim. Birinci tekniği anlatmadan önce şunu cevaplamanızı istiyorum. Sevdiğiniz bir insandan mı yoksa hoşunuza gitmeyen bir insandan mı gelecek iltifat size mutluluk verecektir? Sevdiğiniz insanlardan değil mi? Sevdiğiniz bir insan bugün takım elbisen çok iyi olmuş gerçekten. Saçlarına bayıldım. Ne güzel makyaj yapmışsın. Çok güzel araba kullanıyorsun. Çok güzel çalışıyorsun. İnsanlarla iletişimin muhteşem dediği zaman siz gerçekten gururlanacaksınız, onurlanacaksınız. Belki bütün gününüz güzel geçecek. Belki bütün haftanız, ayınız güzel geçecek. Çünkü sevmiş olduğunuz insan sizi onaylamıştır, sizi desteklemiştir. Ama diğer taraftan yanında bulunmaktan rahatsızlık duyduğunuz, enerjinizi düşüren, size keyifsizlik veren, hoşunuza gitmeyen ve bir arada olmak istemediğiniz bir insandan gelecek bir iltifat vardır. O size iltifat ettiği zaman diyor ki takım elbisen bugün çok iyi olmuş, şahane olmuş, bayıldım. Şimdi burada siz mutlu olmayacaksınız. Burada enerjiniz yükselmeyecek. Burada düşüneceğiniz tek bir şey olacak. Neden bana iltifat etti? Acaba takım elbisemde mi bir şey var? Acaba üstümde bir kusur mu var? Acaba benimle alay mı etmeye çalışıyor? Acaba neden bu konuda benimle dalga geçmeye çalışıyor? Her zaman altında bir problem arayacaksınız. Sizinle alay mı etmeye çalışıyor? Sizi küçümsemeye mi çalışıyor? Kafamızı kurcalayacaktır. İşte birinci tekniğimizin psikolojik yapısı burada ortaya çıkıyor. Birinci tekniğimiz şudur. Birinin gerçek yüzünü görmek için ona iltifat edin. Karşınızdaki insan iltifatı kabul ediyor, teşekkür ediyor, mutlu oluyor ve yüzünde onun mutluluğunu hissedebiliyorsanız o insanın duyguları size karşı olumludur. O insan güvenebileceğiniz bir insandır. O insan zararsız bir insandır. Ama iltifat ettiğiniz zaman sanki hakaret etmişsiniz gibi savunmaya geçen, size tepki gösteren, sizi eleştirmeye çalışan, suratı asılan, enerjisi düşen, size saldıran insanların size karşı olumlu hiçbir duygusu yoktur bakın.
O insanlar içten içe size düşmanlık besleyen, ikiyüzlülüğünü, kıskançlığını, o haset duygularını gizlemeye çalışan bir insandır. Yani iltifat ettiğiniz zaman tepki gösteren bir insan güvenilmez ve menfaatçi bir insandır zaten. İkinci tekniğimiz, birinin gerçek yüzünü görmek için onu ılımlı bir şekilde eleştirin. Eleştiriniz karşısında son derece hiddetli bir şekilde size karşı gelen, hiçbir şekilde eleştiriyi kabul etmeyen, eleştirinize karşı hatta bir adım öteye taşıyarak sizi suçlamaya, sizi kötülemeye çalışan bir insan son derece güvenilmez, son derece bencil, son derece çıkarcı bir insandır. Bakın, eleştirinin yaklaşımı ve dozu önemlidir. Şimdi hepimizin eleştirilmeye ihtiyacı var. Çünkü yanlışlarımızı görebilmek açısından. Ama herkesin içinde sizin açık noktanızı söyleyen bir insan zaten kötü niyetlidir. Bundan bahsetmiyorum. Biz ılımlı bir şekilde bir eleştiri yaptığımız zaman insanların davranışlarını gözlemlemeye çalışıyoruz. Örnek olarak hedefinizdeki kişiye diyeceksiniz ki geçen gün sürekli konuşurken sözümü kestin ama hani bu beni birazcık rahatsız etti ve değersiz hissettirdi. Buna birazcık daha dikkat eder misin lütfen? Veya karşınızdaki insana diyorsunuz ki ya seninle oturduğum zamanlarda sürekli kendini anlatıyorsun. Hani ben kendimi anlaşılmamış hissediyorum. Kendimi ben de birazcık anlatmak istiyorum. Hani böyle daha iyi olacağını düşünüyorum. Bu konuda birazcık dikkatli olabilir misin? Bakın, şimdi olumlu olan bir insan, iyi niyetli olan bir insan anlayışla karşılayacaktır. Siz kendinizi ifade ederken, bu eleştirinizi, yapıcı ve ılımlı eleştirinizi ifade ederken sizi dinleyecektir, anlamaya çalışacaktır, başka işlerle uğraşmayacaktır ve şunları söyleyecektir belki de: dikkat etmemişim, daha fazla dikkatli olacağım, seni kırmış olduğum için çok özür dilerim ve buna çok daha fazla dikkat edeceğim deyip gerçekten dikkat eden bir insan iyi niyetlidir. Bakın, güvenebileceğimiz bir insandır. Ama karşınızdaki insan işte birazcık daha dikkatli olur musun? Hani sözümü çok fazla kestin ve bu bana mutsuzluk verdi. Ya da ben de kendimi biraz anlatsam, hani sen çok fazla anlatıyorsun ve beni genelde dinlemiyorsun. Hani buna dikkat eder misin? Dediğiniz zaman güvenilmez, menfaatçi, kötü niyetli ve sinsiliğini, kıskançlığını, düşmanlığını gizleyen bir insan ne yapar biliyor musunuz? Siz anlatırken başka işlerle uğraşır, surat eğer, öf seninle mi uğraşacağım ben ya, seni mi çekeceğim diye o suratını görürsünüz zaten. Veya şunu yapar bakın, benim yapım böyle ya, ne yapayım yani, edeceksen böyle kabul edeceksin beni diyerek üste çıkmaya çalışır. Veya size şunu söyler, sen çok alıngansın ya, sen var ya son derece böyle abartıyorsun her şeyi yani, bunda bir şey yok ki, ne var bunda diyerek sizin duygularınızı görmezden gelmeye ve sizi bastırmaya çalışır. Veya herhangi bir şekilde bunun normal olduğunu söyleyerek işin içinden sıyrılmaya çalışır. Yani eleştirmiş olduğunuz insanın size karşı yaklaşımı onun içindeki sinsiliği, kıskançlığı ve düşmanlığı çok rahat bir şekilde ortaya çıkaracaktır. Üçüncü tekniğim ise hedefinizdeki kişinin yanında başkalarını takdir etmektir. Başkalarının arkasından olumlu bir şekilde konuşmaktır. Takdir etmiş olduğunuz kişilere karşı suçlayıcı yaklaşan, eleştiren, burun kıvıran, onun herhangi bir şeyini beğenmemeye çalışan veya o tamamen şans eseri, tamamen torpilli ya da bunu herkes yapar, bunda ne var ki sanki diye yaklaşan bir insan İçten içe kıskanç, sinsi, menfaatçi ve güvenilmeyecek bir insandır. Çünkü başkasının arkasından konuşan sizin de arkanızdan konuşmayı ihmal etmeyecektir zaten. Ama şunu karıştırmayalım. Belki o takdir etmiş olduğunuz kişi bu kişiye karşı bir kötülük yapmıştır. Belki gerçekten torpillidir. Belki gerçekten şans eseri yapmıştır. Bunun ayrımına varabiliriz zaten iletişimimizi kurduğumuz zaman. O kişinin bireysel bir düşmanlığı, bir husumeti var mı? Bunu biliyorsanız o ayrı. Ama herhangi bir sorunu yoksa arasında eğer ve bu insan başkasının başarısını küçümsemeye çalışıyorsa eğer orada bir problem vardır. Bunu iyi algılamamız gerekiyor. Ama diğer taraftan güvenebileceğimiz iyi niyetli olan insan ne yapar biliyor musunuz? Başkasını takdir ettiğiniz zaman. Örneğin ya bizim ofisteki Zeynep var ya, çok iyi mail yazıyor. İnsanlarla iletişimi gerçekten çok iyi diyorsunuz. O insan, olumlu olan, iyi niyetli olan insan şunu diyecektir. Evet evet ya, gerçekten o konuda onu da takdir ediyorum. Çok güzel şeyler katıyor. Bize çok büyük oranda katkı sunuyor. Veya bizim Ali var ya, Ali'yi çok seviyorum ya. O kadar çalışkan ki, çok azimli bir insan. Bunu söylediğiniz zaman iyi niyetli, olumlu bir insan şunu söyleyecektir. Ali'yi ben de takdir ediyorum. Ali'den öğreneceğimiz çok fazla şey var gerçekten ve birlikte çalışmak ne kadar iyi değil mi? Şimdi bu yaklaşımı gösteren insanlar iyi niyetli olabilir. Ama gerçek sinsi olan insanlar, gerçek manipülatör olan insanlar da aslında başkasını takdir ettiğiniz zaman kötü görünmemek açısından insanları onaylayacaktır. Herkesi çok fazla onaylamaya çalışan bir insan, bakın ya özgüvensiz bir insandır, sevgi muhtaçlığı vardır ya da son derece sinsi ve manipülatör bir insandır. Herkes tarafından sevilmeye ve herkesi seviyormuş gibi görünmeye çalışan insan. Bu insanlara karşı da tabii ki gözümüzü açabilmek için bu size bahsettiğim tekniklerin tamamını öğrendikten sonra kullana kullana zaten profesyonelleşeceksiniz. En sinsi, en manipülatör insanı bile davranışından tanıyabilecek hale geleceksiniz. Dördüncü tekniğimiz, birinin gerçek yüzünü görmek için ona net bir şekilde hayır cevabını vermektir. Hayır cevabını verdiğin insan üstelemeye çalışıyor, senin cevabını kabul etmiyor, seni suçlu hissettirmeye çalışıyor, ezmeye, aşağılamaya veya görmezden gelmeye çalışıyorsa o insan tam anlamıyla narsist, güvenilmez, menfaatçi bir insandır. Bunu çok iyi anlaman gerekiyor. Neden? Çünkü bak, herkesin yardımına koşuyorsun, herkese taviz veriyorsun, herkesin her şeyine evet diyorsun ya, senin bir süre sonra onlar görevinmiş gibi görünmeye çalışıyor. Bir anlamda insanlar seni sömürmeye çalışıyor, suistimal etmeye çalışıyor ve sanki onları yapmak zorundaymışsınız gibi bir algı ortaya çıkmış oluyor. Ve bir kere de olsun sürekli her şeyine evet dediğiniz bir insana hayır diyorsanız, o insan da hayır cevabını kabul etmiyorsa, o insan sadece sizden menfaati dolayısıyla faydalanmaya çalışan, menfaati bitene kadar sizin yanınızda yürüyecek olan ve menfaati bittiği anda sizi görmeyecek olan bir insandır. Çünkü hayır cevabını kabul etmemek, sen kimsin ki bana hayır diyorsun, sen kimsin ki benim istediğimi yapmıyorsun diyebilmektir. Yani bir anlamda bugüne kadar evet dedin, bu saatten sonra ne oldu? Sen benim için çalışacak bir kölesin gibi. Yani sizi bu şekilde görmeye çalışan bir insandır bakın karşınızdaki. O yüzden İnsanlara bol bol hayır deyin. Özellikle narsist insanlar hayır kelimesini kabul etmeyecektir. Baskı kurmaya çalışacaktır. Küsecektir, sizi suçlayacaktır. İradenizi kırabilmek açısından. Ama bu gelişememiş, karakteri oturmamış insanların sorumsuzluğunu üstünüze almak zorunda değilsiniz. O yüzden bakın, bir insanın gerçek yüzünü görmek istiyorsanız ona net bir şekilde hayır deyin. Hayır cevabınızı kabul eden, sorun yok olabilir, problem yok, tabii ki hayır diyebilirsin diye bakın anlayışla yaklaşan bir insan güvenilebilecek bir insandır. Ama size kötü hissettiren bir insanı çok da fazla hayatınıza bulundurmayın zaten. Beşinci teknik, birinin gerçek yüzünü görmek için onun yanında bir hata yapmak, bir kusurundan bahsetmek veya bir zaafını anlatmaktır. Zaafını, kusurunu veya hatanı gören insan anlayışla karşılıyor, senin hatanın üstünü kapatmaya çalışıyor, seni dinliyor ve destekliyorsa eğer o insan güvenilecek bir insandır. Ama yaptığın hatayla hemen dalga geçen, hemen seni utandırmaya çalışan, senin zaafını kullanmaya çalışan bir insan hiçbir şekilde güvenilebilecek bir insan değildir. Hiçbir şekilde hayatınızı anlatabileceğiniz, destek çıkabileceğiniz bir insan değildir. Çünkü bu insan sizinle menfaati bittiğinde sizi anında satacaktır zaten. Sizinle menfaati bittiği zaman sizin hayatınızla alakalı ne biliyorsa başkalarına aktaracaktır. Sizi değersiz göstermeye çalışacaktır. Sizin özgüveninizi yok etmeye ve itibarınızı karalamaya çalışacaktır zaten. Bu tekniği nasıl kullanabilirsiniz peki? Birkaç tane örnek vereceğim. Herhangi bir mekanda oturuyorsunuzdur. Elinizdeki bardağı düşürmek, elinizdeki şişeyi yere düşürmek gibi bir sakarlık yapabilirsiniz. Veya yanlış bir kelime telaffuz edebilirsiniz. Örneğin şemsiyeye şemsiye diyebilirsiniz. Birkaç kere bunu söyleyebilirsiniz. Hemen bakın şemsiye dediğiniz zaman sizinle alay eden, sizi utandıran, sadece o olayı o ortamda bırakmayıp farklı yerlerde de ya bizim Selim daha şemsiye demeyi beceremiyor diyerek şaka adı altında sizi küçümsemeye çalışan bir insan güvenilmez bir insandır. Veya kendi hayatınızla alakalı uydurma bir sırdan bahsedebilirsiniz. Uydurma bir yaradan bahsedebilirsiniz. Örneğin bakın yani ya biliyor musun ilkokuldayken, çocukken tuvaletimi altıma kaçırmıştım ve bana çok büyük utanç vermişti ve onu aşamıyorum. Bu arada bunu kimseyle paylaşmıyorum. Sadece sana söylüyorum. Veya ya biliyor musun ya çocukluktan itibaren hani ben bisiklet sürmeyi bilmiyorum, yüzmeyi bilmiyorum. Çünkü babam çok baskıcıydı. Çok fazla şiddet uygulardı bana ve bundan kaynaklı olarak öğrenemedik aslında. Bakın küçük bir yem atmaktır burada. Karşımızdaki insanın yaklaşımı, davranışı ne olacak? Şimdi bu insan okulda tuvaletinizi altınıza kaçırmış olmanızla başka ortamlarda da anlatıyor mu? İma ediyor mu? Ya ne bileyim çocukken de işte tuvaletini altına kaçıran insanlar da bir tuhaf oluyor gerçekten ya. Çok utanç verici bir şey bu. Sizin isminizi söylemeden bu şekilde ima ediyor mu? Bakın bu çok tehlikeli bir hamledir. Şaka adı altında sizi bir gergin ortama sokmaya çalışmadır. Ya da işte sizin ya valla bizim Selim de yüzmeyi çok fazla bilmez zaten. Lafın arasında mesela sizinle alakalı zayıflığı ortaya atıyor mu? Bu da bir kırmızı çizgidir aslında, dikkat edilmesi gereken bir şey. O yüzden bakın sizin hatanızı, kusurunuzu, zaafınızı ortaya sunan ve sizin utanmanıza, rezil olmanıza, kötü hissetmenize yol açan bir insan kesinlikle ama kesinlikle hayatınızda bulundurmamanız gereken bir insandır. Bu teknikleri 4. baskısını yapmış olduğumuz Yenilmezlerin ve En Güçlülerin Sırları isimli kitabımda yazmıştım. Bu kitap sayesinde her türlü kötülüğe, kurnazlığa, şeytanlığa karşı gözünüz açılacak. Bu kötü insanların tuzaklarını bozacaksınız ve her türlü manipülasyonla başa çıkmayı öğreneceksiniz. Ayrıca hem iş hem de sosyal hayatta başarılı olmanın, yükselmenin ve potansiyelinizi tam anlamıyla ortaya çıkarmanın sırlarını öğreneceksiniz. Değerli yol arkadaşlarım, videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Peki siz birinin gerçek yüzünü görmek için nasıl bir yöntem izliyorsunuz? Yorumlara yazacak olursanız sohbet edelim, tartışalım ve konuşalım. Videoyu beğendiyseniz yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi ki varsınız. Görüşmek üzere.